Çok yaramaz bir çocuktu.
Hala öyle.
Yerinde duramazdı. Çıkılmadık ağaç, tırmanılmamış duvar bırakmamıştı kerata.
Bilmem mi?
Ah, çok da yetenekliydi ama ha. Bir resim çizerdi, o kadar olur. Çok da güzel piyano çalardı. Ama sınavları hiç sevmezdi. Ne zaman bir sınav olsa mutlaka kaçmanın bir yolunu bulurdu. Kimse engel olamazdı. Kapıyı kapatsam bacadan kaçardı. Ama aslında iyi çocuktu. Kimseye bir zararı dokunmazdı. Uzun zaman geçse de hala öğrencilerimin anılarını saklıyorum.
Bakın müdür bey, anılarınıza saygı duyuyorum. Fakat benim kertenkeleyi yakalamak için bilgiye ihtiyacım var, bilgiye. Ya bir akrabası, tanıdığı bir şey yok mu?
Vallahi burada kaldığı süre içinde hiç arayanı soranı olmadı. Sonrasını bilemem. Zaten on yaşlarında anne ve babasını kaybetmiş. Kendisini bir yetiştirme yurdunu, kız kardeşini de bir aileye evlatlık olarak vermişler. Benim bütün bildiğim bu. Ben bütün bunları biraz önce gelen memur arkadaşla da anlattım.
Memur arkadaş?
Amirim, ben kertenkelenin yetim ve öksüz olduğunu bilmiyordum. Çok içime oturdu. Kardeşini bulup sevap kazanırız diye düşündüm.
Bu arkadaş mı?
Ee, bu. Benim. Benim. Evet, amirim. Merhaba müdür bey. Çay?
Bir namazdır. Bir kısım Müslümanların kılmasıyla diğerlerinin üzerinden bu farz düşer. Müslümanlık insanın dirisine değer verdiği kadar ölüsüne de değer verir. Cenazeyi kıldıracak olan hoca efendi cemaati niyetlendirir.
Geldim. Buyur Hicabi.
Misafiriniz var hocam. Arkadaş camide sizi sorunca ben de buraya getirdim.
Kardeşim. <clears throat> Ama böyle olur mu Hicabi? Sen böyle beni tanıyan herkesi elinden tutup buraya getirirsen olmaz ki yani. Bu durumun sonu neye varır?
Şş, benim be kardeşim ya ben. Oğlum iyi yere kapak atmışsın ya.
<clears throat> Bir dakika muhterem, bir dakika ya.
Muhterem.
Hocam, Ziya Hoca namaza gelince görüşürsünüz dedim. Çok ısrar etti. En yakın arkadaşım deyince de ben de buraya getirdim.
Öyle.
Ee, bu arkadaş Hicabi benim eski çalıştığım cami cemaatinden. Eksik olmasın. O da güzel sorular sorar senin gibi. Uzun zamandır da görüşemiyoruz. Belli ki soruları var bana. Müsaadeyle.
Ben de bir soru sorabilir miyim hocam?
Hicabi sen bugün yeteri kadar sorun getirdiğin için soru sorma hakkın yok. Eh sen biraz şurada bir bekle bakayım. Güzel kardeşimizin ne sorunları varmış onu bir dinleyeyim ben şuracıkta.
Hayırlı çalışmalar hocam.
Sağ ol birader, teşekkür ederim.
Müdürüm, araca geldik zaten. Sağ olun, zahmet oldu size de. Teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim.
Sağ ol canım.
Rica ederim memur bey. İyi günler.
Gel buraya, gel. Gel buraya, gel.
Amirim ne oluyor ya?
Konuşma lan!
Amirim kolum acıyor.
Lan konuşma sen. Yaslan şuraya, yaslan.
Ya amirim.
Uzat lan elini. Sen başka türlü laftan anlamayacaksın. Anlamayacaksın.
Ya amirim.
Konuşma lan, bin arabaya, bin.
Siz bana neden kızdınız ya? Kertenkelenin kardeşi varsa bulalım, sevaptır dedim diye mi kızdın?
Oğlum sen ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan sen?
Siz beni yanlış anladınız amirim. Kertenkele suçlu. Biz onu yakalayacağız ve cezası neyse çekecek. Ben işime asla duygularımı karıştırmam. Profesyonelim.
Lan ne işi? He? Ne işi? Senin işin gardiyanlık değil mi? Polisin işine burnunu niye sokuyorsun?
Ben yıllık iznimi aldım amirim.
Bana ne lan senin yıllık izninden?
Endişelenmeyin amirim. Ben kertenkeleyi yakalamanız için size yardımcı olacağım, söz.
Allah'ın gerizekalısı, sen kendine yardımcı ol. Bin arabaya. Bin arabaya. Allah'ın gerizekalısı. Çattık ya.
Ya amirim siz bana hep kızıyorsunuz ama ya.
Bin lan arabaya.
Çok kızıyorsunuz.
Bin lan! Gerizekalı. Bin!
Kardeşim sen niye buraya geliyorsun şimdi ya? Ya oğlum geçen gelişinde Kenan'ın adamlarını peşine taktın. Komiser Ünsal zaten köpek gibi peşimde.
Kusura bakma rahatsız ettik. Yalnız farkında mısın? Bir kere sormadın. Şevket niye geldin diye sormadın.
Soruyorum Şevket niye geldin?
Eyvallah kardeşim, çok zarifsin. Ben sana söylemedim. Ben düğünü borç harç yaptım. Bu takıları, altınları ne varsa hepsini borç harç aldım. O şerefsiz alıp kaçınca bildiğin jantta gitmeye başladım. E, börekçi de bir yere kadar. O da gitmeyince devretmek zorunda kaldım. Devretmek zorunda kaldım. Aradığınız kertenkeleye şu anda ulaşılamıyor. <laughs> Ne oldu lan? Sen aşık mı oldun?
Ne aşığı lan? Hemen öyle ne yalan yanlış teşhis koyuyorsun.
Ne teşhisi oğlum? Ben malımı biliyorum. Göz bebeklerinden okudum. Göz bebeklerinden. Aşık! Şişt. Kim bu kız?
Ekrem Bey'in torunu.
Ha, Ekrem Bey kim?
Bu evin sahibi.
Ha, reis.
Tamam Şevket tamam. Yeter abi. Bak bu akşam burada kalırsın.
Ama yarın sabah pılını pırtını toplar ikiler gidersin abi, tamam mı?
Tamam tamam.
Zaten oğlum ben de pasaport halledene kadar buradayım. Hallettim mi vıntıra toperelle gidiyorum yani buralardan. Bir de bana böyle kardeşim, birader falan deme bari. Hocam de.
Tamam hocam sen rahat ol. Şöyle bir ortamı tanıyalım bakalım.
Tamam hadi yürü. Sen ortamı nereye tanıyacaksın acaba? Yürü ben sana ortam tanıtırım içeride.
Bir gezseydik be kardeşim.
Abicim çok güzel.
Çok güzel yermiş be oğlum. Burası bırakılıp yurt dışına gidilir mi ya?
Şevket bak evin içine giriyorsun çıkmıyorsun dışarı. Hadi.
Tamam, tamam kardeşim. Evet, ayıp ediyorum.
Gir kapat. Kapat. Ha Hicabi burada mısın sen hala?
Hocam camiye beraber giderdik diye bekledim. Laflaya laflaya gideriz yolda.
Ha, laflaya laflaya gideriz Hicabi gel. Hadi yürü.
Hocam şimdi birkaç soru daha sor.
Soru yok Hicabi. Kafam doldu. Arkadaş çok soru sordu bana çünkü içeride. Yürü.
Komiserim, müsaade edin ne olur size yardımcı olayım.
Ya sen ne geveze bir adamsın ya. Bir sus ya, bir sus ya.
Komiserim, kertenkelenin nerede olduğuna dair bilgi edinebilirim. Güvercin Ali, kertenkelenin koğuş arkadaşı. Kesin bir şeyler biliyordur o. Ya kertenkele hani onun güvercinini kurtarmıştı ya. E, o da onun karşılığında kertenkeleye her türlü yardımı yapar.
Gel buraya. Gel, getir ellerini, getir. Bak güzel kardeşim. Benden uzak dur, tamam mı? Benim karşıma çıkma. Git, istediğin araştırmayı yap. Çık arabadan. Çık, çık, çık.
Sağ olun komiserim. Güveninizi boşa çıkartmayacağım. Sağ olun. Sağ olun.
Ya kızım hani vardı ya böyle her şeye bir yalan uydururdu. Hatırlamadın mı?
Hatırladım. <laughs> Yalancı. Bak bu olur işte. Tam yalancı damat.
Zehracığım dalga geçme ya. Yani neredeyse sabaha kadar uyumadım. Bunlara tek tek baktım. Sen doğru düzgün bakmıyorsun bile.
Bakıyorum kuzucuğum. Bakıyorum ama senin gibi heyecanlı değilim.
Peki sonra bakarız o zaman. Hadi çıkalım, Gökhan gelmiştir.
Hoppala. Gökhan da kim ya?
Ay ben sana söylemedim değil mi? Gökhan şey, oyuncu. Şu bizim tanıtım filmlerimizi yaptırdığımız Nuray Hanım'ın ajansından.
Hmm. E
E'si sahte damat rolünü oynayacak işte.
Hı.
Merak etme hayatım. Bak içimde bir his var. Bu sefer kesin olacak diyor. Bak vallahi.
Bu içindeki ses daha öncekiyle aynı mı acaba?
Ay aman hatırlatma sakın sakın.
Oo, keyifler yerinde, yüzler gülüyor. Zehra, seni uzun zamandır böyle gülerken görmemiştim. Biliyorsun değil mi? Gülmek sana çok yakışıyor.
Ne vardı Çağatay Bey? Selim ben gidiyorum. Hadi toparlan sen de.
Selin, ne oluyor?
Bir şey olduğu yok Çağatay Bey.
Ne işler karıştırıyorsunuz?
Neden bahsediyorsunuz? Gerçekten bir işimiz var.
Selin, aa, biliyorsun değil mi? Ben Zehra'yı çok seviyorum. Ve sen bana hiç yardımcı olmuyorsun.
Nasıl yardımcı olabilirim size?
Benim size yardımcı olduğum gibi.
Anlamadım. E Çağatay Bey, biz proje ortaklığı yapıyoruz. Bunun yardımla ne ilgisi var?
Ben olmasaydım ayakta duramazdınız. Daha önce ikiniz kaç kere iş batırdınız hatırlıyor musun?
Zehra proje ortaklığına karşı çıkmıştı. Görüyorum ki gerçekten çok haklıymış.
Selin, bak yanlış anladın beni.
Sırf benim hatırım için Zehra bu ortaklığı sürdürüyor. Ama siz işle başka şeyleri böyle karıştırmaya devam ederseniz kusura bakmayın ama ortada hatır falan kalmayacak. Benden söylemesi.